Kanalımıza hoş geldiniz. Ben Gül Eda Aydemir. Şu an İTÜ'de yüksek lisans yapıyorum ve okula giderken giydiklerimi size çekmek istedim. Böyle bir fikir şu an benim aklıma geldi. Aslında dün de bir şeyler giymiştim. Dün değil, pazartesi günü. Ama paylaşmamıştım. Onları da böyle paylaşayım. Etek ve hırka Stradivarius'tan, içimdeki bluz ise Oxxo'dan. Bugün biraz riskliyim ama kendimi rahat hissediyorum. Çantamı da göstereyim. Bu sıralarda bu çantaya taktım. Oy, takamadım. Altına Adidas Stan Smith'leri giyeceğim. Bu şekilde okula gidiyorum. Bunu sene sonuna kadar yapabilirsem helal olsun bana. Vallahi helal olsun. Umarım beğenirsiniz. O zaman çok geç kaldım. Okula gidelim. Evet, yine bir pazartesiden merhaba. Çok fazla arada kaldım. Yine okula gideceğim ve yaklaşık on dakika içinde falan hazırlanmam gerekiyor. Birazcık kendimi şey hissediyorum. Hem böyle ölümlü hayat, istediğini giy ne olacak? Hem de bir yandan daha okulun ikinci haftası, böyle her şeyi giyme, insanlar sana ne der diye düşünüyorum. O yüzden biraz arada kaldım. Şimdi bende bir tane böyle bir elbise var. Çok basic bir parça. Bir de bunun H and M'den bu kırmızısı var. Bu Zara, bu H and M. Bununla kot ceketi giyip bir de bu çantaya taktım, biliyorsunuz zaten. Bu çantayı giyebilirim ya da böyle yeşil bir kombin yapabilirim. Ama kırmızıyı yapmamamın tek bir sebebi varsa o da çok canlı ve şey olabilir diye. Ama hava güzel. Hava güzel olduğu için galiba bunu yapacağım. Yine dünyanın en basit ve en rahat kombiniyle okula gidiyorum ama çantamı aldım. Üzerime kıyafetimi giydim. Ceketi almadım çünkü bilmiyorum, çok yakıştıramadım. O yüzden şimdi okula gidiyorum. Hazırlandım. on dakika içinde hazırlandım. Rahat. Gidelim bakalım. Bay bay. Yeni bir çarşamba gününden merhaba. Ben yine okula gidiyorum. Bu sefer saçlarımı böyle ördüm. iki dakika fazlam vardı. O yüzden. Ama yine yetişmek üzereyim. Böyle altıma Trendyolmilla, bu içimdeki de Trendyolmilla, üstümdeki de Pull and Bear. Böyle okula gideceğim, çantamı alacağım. Bugünün kıyafeti kısaca bu şekilde. Bu arada hava, havayı göstereyim. Havada böyle bayağı rüzgarlı. Umarım çok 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 olmamıştır. Ama neyse, olduysa da. Bu arada göstermedim ama çanta olarak sanırım yine bunu alacağım. Çünkü çanta değiştirmek için vaktim yok.
Neyse gideyim. Bay bay. Merhaba, bugün yirmi dokuz Eylül ve işe gidiyorum. Altımdaki etek Oxxo'dan, üstümdeki bluz ise Trendyol Milla'dan, altımdaki ayakkabılar ise Derimod'dan. Siyahlarını da ileride giyeceğim. Bugün otuz Eylül ve şirkete gidiyorum. Üzerimdekini iki bin on altı yılında Koton'dan almıştım. Altımdaki kot ise Oxxo'dan. Oxxo'nun kotlarına lütfen bir bakın. Gerçekten çok güzeller. Bugün şirket çıkışında arkadaşımızın düğününe gideceğiz. Orada video çekmemişim ama giydiklerimi kısaca size şöyle göstermek isterim. Bugün bir Ekim ve arkadaşlarımla buluşmaya gidiyorum. Gayet basic bir kombin. Üstümdeki bluz ve kot Oxxo'dan ve onun üzerindeki yeşil hırka ise iki bin on sekiz yılında Mavi'den almıştım. Çantayı zaten biliyorsunuz. Bugün pazartesi ve ben geldim. Böyle bir tane uzun elbise giydim. Altına Converse giyeceğim. Normal şu, şu çantadan kurtuldum artık. Bir de böyle çanta giyeyim dedim. Bugün kendimi çok böyle motive hissediyorum. O yüzden böyle tatlış giyinmek istedim. Hoşuma gitti. İşin komik tarafı tabii ki küçük çanta alınca bilgisayar böyle elimde kaldı. Hazırım. Bugün birileri bana şey dedi işte, iki kişi konuşuyordu. Hoca hanıma sorsanıza falan dedi böyle. Ay dedim, sen beni hoca hanım mı sandın? Yerim seni. <laughs> Selam, yine bir çarşamba gününden. Hava bugün güzel. O yüzden böyle, e, yine uzun bir elbiseyle günü tamamlamak istedim. Kota girmek istemiyorum. Kot istemiyorum yani. Şöyle bir tane çantam vardı. Bunu taktım. E, elime iPad'imi aldım. Converse'lerimi giyeceğim. Çok üşürsem diye de yanıma böyle bir tane şal alacağım. Ama çok üşüyeceğimi sanmıyorum. Hava güzel. Bu arada kahkülüm nasıl? Kahkül taktım. Evet, kahkül kestirmedim. Kahkül taktım. Çok böyle kendinizi farklı hissediyorsunuz bir anda. Güzel oluyor. Meraklısına linkini aşağıya bırakıyorum. Bakarsınız. Benim saçımla bir de aynı renk olduğu için hiç böyle belli olmuyor. Sadece böyle şeyler takmayı seviyorum. O yüzden taktım. Neyse, çok geç kaldım. Şimdi okula gidiyorum. Bay bay. Günaydın. Yine uzun bir elbise. Yine ben. Bugün ama okula değil, işe gidiyorum. İşe giderken de giydiğimi çekmek istedim. Böyle uzun bir tane elbise giydim yine. Çünkü bu sonbahar geçişlerinde bence çok güzel oluyor. Bir de ojelerimin rengini değiştirdim. Böyle tatlış bir sonbahara giden sıcak tonları tercih etme yolunda devam ediyorum. <laughs> Altıma Converse giyeceğim. Bu elbiseyi de Trendyol'dan almıştım. Tayland'da böyle gezilerde güzel fotoğraflar çıksın diye. Ee, böyle renkli fotoğraflar Tayland'da çok güzel çıkıyordu. Sırf o yüzden aldım. Bence şirkette de giyebilmek adına bayağı güzel bir alışveriş olmuş. Kendimle gurur duyuyorum. Ben böyle farklı, hani turuncu. Normalde herkes kot tişört giydiği için Güzel olur diye düşünüyorum. Bilmiyorum, böyle bir enerji geldi bana. Ama geç kalıyorum. Yemek yemeye gitmem lazım. Bir sonraki gün görüşürüz. Yine bir pazartesi gününden merhaba. Ben yine derse yetişmeye çalışıyorum. Bu sefer böyle kota geçiş yaptım. Aslında hava çok güzel ama artık böyle birazcık üzerimize bir şeylerin gerçekten alınması gerektiği döneme girdik. Bu arada içimdeki de böyle. Üzerimde bir tane palto var. Böyle rengini çok severek almıştım. Bunu Zara'dan almıştım. İçimdekini Oxxo'dan daha geçen hafta aldım. Altımdaki de Oxxo pantolon. Çok sevdiğim bir pantolon. Eğer böyle yüksek belli ve kaliteli bir şey arıyorsanız kesinlikle böyle bir şey öneririm. Çünkü ben bunu iki bin on sekizden beri her gün giyiyorum yani maşallah <laughs> diyeyim. Gerçekten çok severek giydiğim bir kot pantolon. Aslında boyu bayağı uzun ama ben böyle kıvırdım. Eğer boyunuz benden daha uzunsa kesinlikle tercih edebilirsiniz. Öyle. Yanıma çanta olarak da böyle bir şey alacağım. Bir de tabii ki bilgisayarımı da yanıma alacağım. Bu şekilde bugünkü kıyafetim. O zaman bir sonraki gün görüşmek üzere. Hoşçakalın. Son bir kez kapıdan çıkış. Her şeyi aldım. Hazırım. Gidebiliriz. Bugün on bir Ekim Salı günü ve ben dün giydiklerimle aynı şeyi giyiyorum. Çünkü neden olmasın? Dün okula giydim. Bugün şirkete giyiyorum. Dolayısıyla okuldakiler bu kıyafetimi gördü ama şirkettekiler görmemişti. Şimdi şirkettekiler de görecek. O yüzden bir sıkıntı yaşamayacağım. <laughs> Bir de çok üşendim yeni kıyafet seçip işte giyip denemeye falan filan. Hazır bu oluyor. O yüzden tekrar bunu giydim. Bir sonraki günde görüşmek üzere. Şu an on dakika içinde çıkmam gerekiyor ve gerçekten ne giyeceğimi bilmiyorum. Çok iyi değil mi? Ne giyeceğim ben? <sighs> Dünyanın en hızlı kıyafeti ve makyajını seçerek geldim. Çok fazla e, güvendiğim ve özendiğim bir kıyafet olmadı ama bence renklerin uyumu okey, benim için yeterli. Çok geç kaldım. Yani yaklaşık yarım saat sonra dersim başlayacak. yirmi sekiz dakika sonra ve ben hala yirmi sekiz dakikalık uzaklıkta bir yerdeyim. Neyse, etraf da çok dağınık ama çanta olarak böyle bir şey aldım. İçine iPad'i koydum. Stan Smith'lerimi giyip çıkıyorum. Bu arada üstümdeki Trendyolmilla, altımdaki Trendyolmilla. Trendyol Milla'dan ilk aldığım şey hatta altımdaki kot. Kazak da koton. Çanta L C Waikiki. Tayland öncesi almıştım. Tayland'a gitmeden önce. Vallahi rengine bayıldım. Çok güzel ve tam bir okul çantası bence. Bugün çarşamba. Bir sonraki gün görüşmek üzere. Tabii ki yine Stan Smith'ler. Arada bir temizlesem iyi olacak şu arkadaşları. Günaydın. Bugün resmen siyahlara büründüm. Ya siyah babet giyeceğim ya da siyah Converse giyeceğim. Böyle bir şey giydim ama üşüyeceğim büyük ihtimalle dışarı çıkınca. Altıma da siyah dar paça. Biraz dar paçaları özlemişim hep böyle bol bol giymekten. Öyle.
Şimdi işe gidiyorum. Ve bugün giydiğim kıyafet bu şekilde. Merhaba, daha makyajımı vesaire hiçbir şeyimi yapmadım ama bugün bankada bir yaza veda partisi var. O yüzden giydiğim kıyafeti size göstermek istedim. Ama daha hazır mıyım bilmiyorum. Daha makyajım yok, saçımı yapmadım vesaire. Bu üstümdekini sanırım üç sene falan oluyor. iki buçuk üç sene önce almıştım ama hiç giyememiştim. Daha etiketini çıkarttım mı? Heh, çıkartmışım. Daha etiketi duruyordu. Yeni çıkarttım gerçekten. Ee, bunu giyeceğim. Altına böyle giyeceğim. Ama ayakkabı olarak çizme mi giysem yoksa böyle mi giysem bilemedim. Büyük ihtimalle büyük ihtimalle çizme giyeceğim ama bu da hoşuma gitmedi değil. Ama çok biliyorum, çok. Kıyafette en azından bunu seçtim. Bu böyle parıltılı. Bayağı partilik bir şey. Gönlüm isterdi ki tırnaklarım da siyah olsun ama neyse, çok fazla dikkat çekmeyelim. Çanta ne alacağım, üstüme ne giyeceğim. Ve sadece on dakika sonra çıkmam gerekiyor. Hello. Son olarak bu ayakkabıları giydim. Bu elbiseyi giydim. Üzerime böyle bir şey aldım. Çünkü genelde böyle ortamlar çok soğuk olmuyor. Bu şekilde çıkıyorum bakalım. Çanta olarak da böyle bir şey aldım. Çünkü ufak şeyler kaybolabiliyor. Çok fazla düşünüyorum. Çok fazla düşünmemeliyim. <laughs> Neyse, şu an bu şekilde çıkıyorum. Güzel oldu. Sanki saçımda, saçımı da böyle topladım. Koluma bilezik bilezik hiçbir şey almadım. Düşmesiyle uğraşamam. Eğlenmeye gidiyorum.
Helal olsun. Aa. Ay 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 ya. Aha. Yaşamak var ya.
Bir pazartesi gününden yine merhaba. Böyle bir tane kotum vardı. Unutmuşum ben böyle bir tane kotum olduğunu. Bu arkadaşı giydim. Sonbahar kombini. Çanta olarak galiba bunu alacağım. Çok fazla bir şey düşünmek istemiyorum ve böyle tatlış oldu bence. Üzerime bir şey almaya gerek var mı? Yok gibi. Daha o kadar da soğuk değil ama aslında o kadar soğuk. Kombinimiz bu şekilde. Gidiyorum okula. Bu arada çarşamba günü sınavım olacağı için e, büyük ihtimalle o gün video çekemeyeceğim. Ve burada da bugün videoyu kapatmayı düşündüm. Ne kadar süre oldu bilmiyorum, ne zamandır bunu çekiyorum ama umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz yoruma bekliyorum. İsterseniz bu videolardan daha çekerim. İstemezseniz çekmem. Vallahi öyle karışık ama benim hoşuma gitti. Bir ay boyunca neler giydim, neler yaptım. Böyle her seferinde çekmek heyecanlıydı, eğlenceliydi. O zaman daha fazla uzatmadan ben okula gideyim ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Öpüyorum. Abone olmayı unutmayın. <laughs>